Beni durduramazlar, bana piyangolar vuruldu çoktan. Bir bok olabileceğini zannedip halen geriye koşup durdular. Aklını topla da gel aslanım, beni hiçbir güç.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. 500 elmas ödüllü turnuvamızı bitirdik. BR yapacaktık. Bir kişiye verecektik direkt 500 elması. Fakat şöyle bir şey oldu. TikTok'ta canlı yayın açtığımızda tam istediğimiz gibi olmadı. Biz de 8 kişilik yaptık. Ben zaten 500 elması verecektim. Dedim bari 4'ü 3'e böleyim. Olay öyle oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kazanan arkadaşlara ödüllerini verdik. Şu an video montajda. Bu videoyu büyük bir ihtimal onun önüne koyarım. Bilgilendirme amaçlı. Ayın 8'inde yani Temmuz, Ağustos, yani Mayıs, Haziran'ın 8'inde dediğim gibi 1000 elmas ödüllü direkt yani çekilişimiz var. 3 kişiye 1000 elmas ödüllü çekilişimiz var ayın 8'inde. Katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi seyirler diliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ödüllü odamızın da yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Hem arkadaşlara ödülünü vereceğiz. Hem de bir böyle inanmayanlar oluyor vesaire oluyor diye kayıt altına almaya karar verdim. Video YouTube'a gidecek. Şu an zaten canlı yayındayız. Şöyle göstereyim. YouTube'a bir merhaba deyin arkadaşlar. Ha YouTube yazın bakayım bir görelim. Hi YouTube. Bu video YouTube'a gidecek ha, ona göre. <laughs> Kazanan arkadaşlara birazdan ödülünü vereceğiz. Herkesin eline sağlık. En çok öldüren kişiye 200, diğerlerine 100 100 arkadaşlar. Akşam 9'da tekrar ödüllü odalarımız olacak, ona göre arkadaşlar.
First blood.
Bir ele aldılar. Ben zannettim çevirecekler ama bu gidişte çeviremeyecekler.
Double kill.
Ghost dayanmaya çalışıyor tek başına.
Triple kill.
Ve kazanan takım gördüğünüz gibi 14 kill'le Maisie birinci bitirdi arkadaşlar. Maisie 14 kill'le birinci bitirdi.
Maisie. Tamam. Şimdi çıkmayın odadan. Odadan çıkmayın. Arkadaş ekleyeceğim. Beşiktaş. TM Kötü Boy. Varking. Evet. Maisie 200. Şimdi sizi davet ediyorum arkadaşlar. İsteğimi kabul edin. Attığım arkadaşlık isteklerini kabul edin. Başka kim vardı? Odada olanlar gelsin hemen. Bir de Kötü Boy vardı. Maisie nerede?
Mesela
Maisie nerede?
Mezir başka yerde abi, yani yetmiyor. Grup doldu abi, o yüzden yetmiyor.
Ha doğru, bunu nasıl yapacağız ki? Dur şimdi. İlk baş Barking.
Bize yol birine yolla abi.
Bir kişi gitsin.
O gruptan çıksın, yeni bir kişi gelsin.
Ondan sonra alacağım. Ondan sonra alacağım. Maisie'yi davet edin. Birisi çıksın, Maisie gelsin.
Tamam abi, biri çıksın Mezi gelsin.
Kötü Boy. Yayındasın sen zaten. 2 dakika çık. Maisie'yi alalım. Ondan sonra sen gel, olur mu? Kötü.
Beşiktaş 2 dakika çıksın gelir abi Mezi.
Tamam, Beşiktaş da çıkabilir. Fark etmez. Birisi çıksın. Tamam. Maisie'yi alın.
Yayında. Abi Mezi yayından değildi ki.
Heh, geldi, tamam. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin. Eline sağlık kardeşim.
Sağ ol abi.
Abi Mezi sen yayında mısın şu an?
Evet.
S. Maisie.
Şey dedi ki yayında değilsin bu arada. Kötü boy dedi ki yayında değilsin.
Nasıl değilim ya?
Beşiktaş benim. Maisie KZ yayın. Maisie yayında değil.
Ben zaten hep yayındayım abi. Tamam.
Buradayım.
Bir dakika. Bir dakika, şimdi ben kartımı bulayım.
OMF abi şey güzel oynuyor.
53 56 01 43 59 73 02 64 10 27.
Şu anda yolluyor musun abi yoksa?
Evet, yolluyorum yavaş yavaş.
Tamam
Abi aldın mı abi?
Bir saniye.
Ben bir yayına da bakayım abi. Ben
Aynen.
Meyzi geldi mi elmas yoksa?
Aynen. Hayır.
Meyzi geldi mi elmas?
Aynen. Abi gelmedi.
Şu an gelmiş olması gerekiyor.
Abi geldi şu an.
Bir daha vereceğim.
Şu an geldi. 100 geldi abi.
Bir daha gelecek. En çok öldüren 200 diye söylemiştik.
Evet. 100 geldi şu an.
73 02. Geliyor birazdan öbürküsü de.
Evet. 100 geldi şu an.
Allah belasını versin. Neyse zaten doğrulama kodunu şey yapmadım. Gerek yok. Bir şey olmaz.
Bize abi.
Gelecek kardeşim. Birazcık beklerseniz
Bize abi. Ama bir sıkıntı yok.
hepinize yollayacağım. Yani yankı mı yapıyor ses?
Aynen yankı yapıyor abi.
Birazcık ben kulaklığımı kısayım. Büyük bir ihtimal kulaklıktan fazla geliyor ses ondan.
Bir şey olmaz abi, şey iki tane yapma.
Öbürküsü de gelmiş olması gerekiyor Meyzi.
Ha geldi, şu an geldi.
Eline sağlık kardeşim.
Tamam abi, teşekkürler. Kesene bereket.
Senin de eline sağlık kardeşim.
Bize kaç at?
TikTok'tan, YouTube'dan abone olmayı unutmayın kardeşim.
Abi bize kaç atacaksın?
Size de 100 100 dediğim gibi. Yani 200, 300, 400 aynen.
Tamam.
Tam 500 elmas oluyor yani.
Tamam abi, bir şey olmaz.
Şimdi eğer BR yapsaydık BR daha karlı olacaktı.
Abi, abi ama daya şey abi.
Direkt 500 elmas.
Abi Beşiktaş şey oynamadı ki yani Beşiktaş oyundan çıktı.
Beşiktaş odada değil miydi?
Yok.
Odadaydı ama oyundan çıktı abi, oynamadı yani AFK kaldı, biz öldük.
Oynadı, çıktı oyunu.
Bir.
Allah Allah. Ha doğru doğru. Beşiktaş AFK kalmıştı doğru.
Aynen abi, ben de onu söylüyorum.
O zaman nasıl yapacağız ki? Burada 150 50 elmas yok ki burada.
Abi bize o zaman bize 150 150 gönder şeyden abi.
150 gönderilmiyor ki.
150 yok işte.
Bakayım.
Yok abi, oyun for'dan gönderebiliyorsun.
Tamam, bir şey olmaz abi ya. Sağlık olsun oğlum, ne olacak?
Oyun for abi, oyun for. Oyun for'dan atabiliyorsun.
Oğlum sağlık olsun, ne olacak? Güzel elmas.
Yok ondan değil şey atabiliyor şeyden oyun for'dan.
Bir saniye.
O zaman ikinciye atın abi onun elmasını yani. Öyle yapalım. O da güzel oynadı.
Abi oyun for'dan 163 elmas gönderiliyor.
Bak.
İstersen oradan da.
Beşiktaş diyor ki abi bir el oynayamadım. İnternet gitti, diğerlerinde oynadım diyor. Furkan da yazıyor. Çocuk oynadı ayıp olur yazıyor.
Tamam abi, aynen sıkıntı yok abi.
Sadece bir el interneti gitmiş çocuğun.
Hakka girmiş olmayalım tamam abi, onu da elmasını at o zaman. 100 olur abi, sıkıntı
Şimdi Maisy'ye verdik.
yok.
Aynen.
Sonra sıra bende değil mi abi şu an? İstersen
Varking'e verelim.
tamam tamam. Kötü boyunda elmaslarını zaten atacaksın.
53 56 01 43 59 70 2 64 10 27.
Abi ama sana bir şey söyleyeceğim abi.
Bir dakika.
Abi bu arada çocuğun 0 kili vardı ama.
Bir şey olmaz oğlum. İki elmas ver.
Millet oynadı diyor. Sonuçta takım arkadaşınız. Ben zaten diyordum sıfır kaç kilo olursa olsun eğer sizin takımınızdaysa alır.
Tamamdır. Tamam.
Sonuçta takım oyunu. BR olsaydı sizin için daha iyi olacaktı. Direkt 500 elmas bir kişiye gidecekti.
Geldi abi. Başka oda var mı abi?
Gece akşam 9'da bir dahaki odamız.
Bekle.
Ben her gün iki oda açacağım.
Bir tane BR açabilir misin yoksa abi senin fikrin ama.
Şu an değil. Benim şu an çünkü işim var. Çıkmam gerekiyor. Yayını kapatıp hemen çıkacağım.
Akşamki oda kaç elmaslık olacak peki abi ona göre.
Akşamki de 500'lük olacak. Ama akşam kalabalık olacak. BR olacak muhtemelen.
Aynen abi akşamları yoğun oluyor herkes.
Seninki de geldi kardeşim.
Sağ ol abi benimki de geldi. Ben şimdi gruptan abi teşekkürler.
Şimdi rica ederim kardeşim. Beşiktaş kral alalım.
Tamam ben çıkayım Beşiktaş'ta.
Eyvallah kardeşim. Eline sağlık.
Görüşürüz abi. Sağ ol. Teşekkürler.
Şimdi kötü boya da yollayalım.
Onu atmasak da olur ya.
He?
Onu atmasak da olur.
Niye ya?
Adam PC ya mobilere karşı oynadı yani. Atmasak da olur.
Ben de oynuyorum. Kuralımızda mobil yoktu ki. Ay, bilgisayar kuralımız yoktu ki.
Yok abi biliyorum biliyorum şaka yapıyorum şaka yapıyorum.
Şunu da yollayalım hemen hızlıca.
Dalga.
Şuradan yolluyorum. İkide bir yayında kart bilgilerimi gösteriyorum. 3, 3, 4.
Hadi görüşürüz abi ben kaçar. İşim var biraz.
Görüşürüz. Dikkat et kendine kardeşim.
Bay bay sağ ol abi.
Akşam 21.00'da kardeşim. Kötü boy geldi değil mi seninki de? Beşiktaş.
Bir şey olmaz kardeşim. Zaten sanal kart kullanıyorum. Yapı Kredi'nin sanal kartını kullanıyorum. Beşiktaş sana da yolladım kardeşim. Elinize sağlık tekrardan. Güzel oyun çıkarttınız.